Sevgili izleyiciler, günümüzün ikinci konusunda saygın ve uzman bilim insanı Profesör Doktor Ahmet Saltık hocamız. Hocamızı zannediyorum aynı az önceki Mehmet Ceyhan hocamız gibi herkesin tanıdığını ümit ediyorum. Çünkü kendilerini bütün basından ve gazetelerden, televizyonlardan değerli fikirlerini izledik, izliyoruz. Herhalde daha da izlemeye devam edeceğiz. İyi ki ülkemizde böyle güvenebileceğimiz fikirleri olan hocalarımız var. Kendisinden daha ziyade demin Türkiye bazında konuşmuştuk. Dünya bazında bu sefer hani bir halk sağlığı uzmanı olarak Ahmet Saltık hocamız Ankara Üniversitesi Halk Sağlığı bölümünde öğretim üyesi kendisi. O konudaki görüşlerini rica ettik. Hocam hoş geldiniz. Buyurun. Yaşasın Cumhuriyet diyerek söze başlıyoruz hocam.
Çok teşekkürler değerli meslektaşım Profesör Kalyoncu. Sizi ve Türk Toraks Derneği'ni gerçekten içtenlikle kutluyorum. Çünkü bu yaptığınız gerçek anlamda bir halk sağlığı hizmeti. Dolayısıyla halkın sağlığının salt halk sağlığı uzmanlık alanının sorumluluğunda olamayacağını, bunun bize bırakılamayacak ölçüde ciddi bir sorun olduğunu, dolayısıyla bütün tıp dallarının bu mantıkla, bu yaklaşımla, halk sağlığı sorumluluğu ile ülkemizin, insanlığın sorunlarına yaklaşması gerektiğinin tipik ve çok başarılı bir örneğini görüyoruz. Umarım akşama doğru da izleyici sayıları beklediğimiz ölçüde ya da daha fazla olur. Kalıcı bir yapıt bırakmış olursunuz. Gerçekten var olun. Beni de onurlandırdığınız için ayrıca var olun. Ve ben de sözüme başlamadan önce bugün çok kıvançlı olduğumu, Cumhuriyetimizin 97. yılında içimin içime sığmadığını, Büyük Atatürk'ün bizlere o kutsal emanetini her koşulda mutlaka ilelebet payidar kılacağımızı, yani sonsuza dek yaşatacağımızı buradan bir kez daha dünya aleme kararlılıkla duyurmak isterim. Büyük Atatürk'ün bütün öngörüleri çıktı. Dolayısıyla Cumhuriyet de sonsuza dek payidar kalacaktır. O kuşaklar burada.
Sağ olun hocam.
Şimdi ben izninizle yansılarımla devam etmek istiyorum. Başa alma şansı sizde mi bende mi arkadaşlar?
Evet.
İlk yansıya. Evet. Dünyamız pandemiyi nasıl yenebilir? Siz ve Benan Hoca benden beklediklerinizi işimi kolaylaştırarak sorularla yapılandırdınız. Ben de o sorulara yanıt vermeye çalışacağım. İlk soru şuydu. Aşağı yukarı 8 aydır evlere kapandık. Siz gönderdiğinizde 7 vardı orada. <laughs> Şimdi 8 yaptım ben onu. Efendim, maskelerle dolaşıyoruz ama pandemi hız kesmedi. Yerine her gün günlük vaka sayısında rekorlar kırıyor. Biz artık böyle mi yaşayacağız diye bir sorunuz var.
Ben de yanıt olarak hayır dedim. Bu salgınla da baş edeceğiz insanlık olarak. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Atatürk'ün özellikle vurguladığı üzere yaşamda en gerçek yol gösterici akıl ve bilimdir. Bu iki sözcüğü birleştirirsek bilimsel akılcılık çıkar ortaya. Dolayısıyla bu yoldan ayrılmadan, bilimsel akılcılıktan ayrılmadan küresel işbirliği içinde ve eşgüdüm içinde uluslararası dayanışma ile çalışarak üç eylemi eklemek gerekiyor bu kapsamda, bu şemsiyenin altına küresel işbirliği ve eşgüdüm artı uluslararası dayanışma. Dolayısıyla verilerimizi Dünya Sağlık Örgütü'ne doğru bildirerek başlayabiliriz buradan. Yalnızca az önce Ceyhan Hocam da belirttiği gibi testi pozitif ve klinik birkaç bulgu verenleri değil, bütün test pozitif olanları, ayrıca test negatif olsa bile klinik tanı konan olası olguları da bildirmemiz küresel topluma karşı bir sorumluluğumuz. Evet. İkinci sorunuz, aşı geliştirme çalışmaları, ilaç çalışmaları doğal akışından çok daha hızlı ilerliyor diye bir saptamanız var.
Öyle görünüyor yani.
Çok sevindirici. Evet, ne güzel. Acaba daha bu hızlı ilerleyiş karşısında umut verici bir tabloda mıyız? Yoksa tam tersine çok güzel bir soru. Çünkü akılcı olmayan, rasyonel olmayan bir hızlandırma süreci çok büyük tehlikeleri de bünyesinde barındırabilir. Yanıtım kısaca bu soruya da evet, ama bilimin evrensel ilkelerinden asla ayrılmaksızın. Çünkü aşıdan söz etmekteyiz. Aşıyı milyarlarca insana yapacağız belki. Bütün insanlara, sağlıklı insanlara ilaçtan çok farklı olarak ilacı yalnız hastalara yapıyoruz. Dolayısıyla aşıların sizin benim nasıl bir adımız soyadımız var. Yine Büyük Atatürk sayesinde 1934'ten bu yana soyadı sahibiyiz. Efendim, aşıların da bir adı soyadı var. Onlar etkinlik ve güvenilirlik bilindiği gibi. Dolayısıyla bu ikisinden vazgeçmemiz olanaklı değil. Yeterince etkin, yeterince güvenilir olacak. Dünya Sağlık Örgütü yapabileceği her şeyi hızlandırma süreçleri bağlamında yaptı. Dolayısıyla uluslararası saygın bilim kurumlarının rehberliğinde ve gözetiminde, kurumların, politikacıların değil, gözetiminde açık, saydam, denetlenebilir ve insan sağlığını ve yaşam hakkını merkeze koyan bir politika, bilimsel politika, günlük dildeki siyasi politika değil. Politics değil, policy izleyerek elden gelen hızla aşı ve ilaca erişmemiz olanaklı, umudumuzu koruyoruz. Değerli hocam, üçüncü sorunuz, aşı dışında umudumuz yok mudur? Aşının ne zaman işe yarar biçimde kullanmaya başlayacağını bekleyebiliriz diye sormuştunuz. Burada da evet, yanıtımız var. Aşı dışında da umudumuz var. Burada Dünya Sağlık Örgütü Başkanı'nın çok kolaylaştırıcı bir süreç izlediğini bir kez daha söyleyelim.
İlaç, aşı ve ilaç iki temel silahımız olacak. İkisi de çok hızlı ilerliyor. İlaç geride kaldı hatta. Aşı daha önde gidiyor sevindirici bir biçimde. Ancak Dünya Sağlık Örgütü Başkanı'nın uyardığı bir nokta kritik değerli Kalyoncu, o toplum bağışıklığı konusu. Burada vurgulamak durumundayım. Eğer, üzgünüm bu sözcük için, vahşi bir biçimde toplum bağışıklığına oynarsak 300 milyonu aşkın dünyalıyı yitirebiliriz. Bu rakamda Türkiye'de 3 milyonu aşan yurttaşımız olur ki bir çırpıda dışlamayı.
Yani bırakın, yani serbest bırakın, her şey olsun, bitsin, sonra kalan sahalar bizimdir dediğimiz zaman Türkiye'de kayıp 3 milyon, dünyada 300 milyon.
Evet. 3 milyonun üstünde. Dünyada da 300 milyonun üstünde. Bir 10 yıla aşağı yukarı gereksinim var. Bu kaldırılabilir bir şey olmadığı gibi pek çok bakımdan asıl vurgulamam gereken şu. Biz halk sağlıkçılar toplum bağışıklığı kavramını dünya tarihinde, salgınlar tarihinde hiçbir zaman salgın yaygınlaşsın ve yaygın ki kitleler doğal bağışıklık geliştirsin bağlamında kullanmadık. DSÖ Genel Başkanı da 23 Ekim'deki küresel basın toplantısında bu konuyu vurguladı. Dolayısıyla toplum bağışıklığı demek bizim için varsayalım ki kızamık aşısına karşı 0-14 yaş dilimi çocukları %90-95 aşılarsak ha deriz. Biz aşılama yoluyla toplum bağışıklığı sağladık. Başka bir yolumuz yok. Dolayısıyla toplumsal dayanışma içinde ilerleyeceğiz. Bir başka sorunuz değerli hocam, bu pandeminin bitişinin nedenli süreceğini kestiriyorsunuz biçiminde idi. Buna hemen kestirmeden 3 yıl 5 yıl demek olanaklı değil. Bir takım koşullara bağlı. En başta da bu salgınla epidemioloji biliminin ilkelerine bağlılığımızla orantılı değerli Kalyoncu. Siyaset kurumu mutlaka bilim insanlarının kurumlarının çizdiği rotayı izlemeli. Bayan Merkel prototiptir. Alman Sağlık Bakanı prototiptir, tipiktir. Robert Koch Enstitüsü'nden notlar almadan konuşmamaktadırlar.
Ama kendisi bir astrofizikçi, bilim insanı aslında.
Salgını Robert Koch Enstitüsü yürütüyor. Merkel doktora sahibi, fizik doktorası sahibi, Sağlık Bakanı bilindiği gibi kıdemli bir hekim. Dolayısıyla yoksullara destek bu süreçte salgının bitirilmesinin kilit etmeni yoksullara destek ve koruyucu sağlık hizmetlerini güçlendirmek. Biz bu salgında birinci basamağın Türkiye'de sağlıkta dönüşüm süreci nedeniyle çöktüğünü, çökertildiğini gördük. En temel zayıf alanlarımızdan biri bu. Mutlaka birinci basamağı güçlendirmek. Ek salgın vergileri. En yumuşak karınlardan biri de salgın için finansman değerli Kalyoncu. Türkiye'nin ekonomik sorunları da çok ağır biliyorsunuz şu dönemde. Dolayısıyla salgına yeter kaynak ayrılamıyor ve hükümet eli kolu bağlı bir anlamda mış gibi yapılıyor salgınla savaşım. Gerekli finansman kaynağı ayrılıp radikal önlemlere gidilemiyor.
Ek salgın vergileri konulabilir. 1942'deki varlık vergisi gibi. Küresel ölçekte de IMF ve Dünya Bankası'nın yoksul ülkelerin borçlarını ertelemesi ve onlara yardım etmesi.
Soru istiyorum, soruları.
Bir başka sorunuz, bu pandemi biterken, bittikten sonra veya yani başka pandemilerin gündeme gelebileceği söyleniyor. Bu gerçekten dünya için bir karabasan. Bakın 21. yüzyılın ilk 20 yılında aşağı yukarı 5 salgın yaşadık. Ebola, SARS, MERS, domuz gribi, kuş gribi, bu altıncısı. Bu ölçekte olmadılar ama onlar da küresel salgınlardı. O bakımdan çevre politikalarını değiştirmemiz, burada bir küresel yeni bir mottoya geçmemiz gerekli değerli hocam. O da Sustainable Development dedikleri sürdürülebilir kalkınma kavramını artık çöpe atmanın zamanı geldi. Sürdürülebilir yaşam, yani bir survival, beka sorunumuz var yeryüzünde insanlık olarak. Bu çok ciddi, altını çizmek isterim. Artık duvara dayandık, kalkınmayı sürdüremiyoruz. Yaşamda tutunabilme kavgası veriyoruz. Bunun da ilk adımı her aileye bir çocuk. Korkunç bir nüfus var dünyada. Bu nüfusa dünya kaynakları yetmiyor. Küresel kapitalizmin mutlaka dizginlenmesi, doğayı bir fahişe gibi görerek olabildiğince sömürmek değil, onunla barış içinde bir arada yaşamak. Bu politika değişiklikleri gerekiyor. Bir başka sorunuz, pandemiyle savaş salt tıbbi önlemlerle, bunu ben ekledim, itiraf edeyim. Çünkü bana <laughs> böyle bir yetki vermiştiniz, siz de ekleyebilirsiniz diye.
Evet hocam, tabii. Tabii.
Evet, pandemiyle savaş çok salt tıbbi önlemlerle mümkün mü, olanaklı mı? Değilse hangi ekonomik, toplumsal, kültürel önlemler alınmalı? Değil, tek başına tıbbi önlemlerle bunu başarma olanağımız yok. Çünkü çok iyi biliyoruz ki hastalıkların, sağlık sorunlarının nedenleri salt biyolojik, fiziksel, kimyasal etmenler değiller. Ama kök neden gerçekte altta yatan sosyal, ekonomik ve kültürel etmenler, çok iyi bilindiği gibi. Bunların da başına yoksulluk geliyor. Yoksullukla sağlık sorunları arasındaki ilişkilerin nedensel olduğunu artık biliyoruz. O bakımdan sağlığı bütüncül olarak görmek ve onu olumlu etkileyebilecek bütün etmenleri o çerçevede sosyal devlet sorumluluğuyla, kamusal sorumlulukla yerine getirmek ve koruyucu sağlık hizmetlerini kesin bir biçimde öncelikli kılmak gerekiyor.
Hocam bu yoksulluk konusunda bir parantez açmak istiyorum çok kısa. Bu yani çıktığında Mart'tan itibaren bütün dünyada evde kal sloganı, evde kal Finlandiya, evde kal Türkiye, evde kal Çin filan. Ama bu tabii sadece tuzu kuru olanlar için geçerliydi. Günlük hayatını, yaşamını günlük olarak kazanan garsondur, berberdir, değil mi, taksi şoförüdür, bunlar o grubun içine giremediler ve bence o slogan birazcık kırıcı da oldu. Yani onlar açısından.
Yani dolayısıyla bu sizin hani yoksulluk diye dediğiniz hakikaten o slogan herkesi kapsayamadı diye düşünüyorum. Parantezi kapatıyorum. Buyurun hocam.
Evet, çok yerinde çünkü 23 Ekim'deki DSÖ Genel Başkanı'nın küresel basın toplantısında dile getirilen 5 reçete ögesinden biri de buydu. Açık açık Doktor Ghebreyesus dedi ki DSÖ Genel Başkanı, insanlarınıza kendinizi evde karantinaya alın, izole edin diyor iseniz, bunu yapacak sağlık kurumlarınız veya başka kurumlarınız yoksa onların bunu yapabilmesi için gerekli sosyal devlet desteğini, yani finansman desteğini sağlamak zorundasınız dedi. Bunun acı örneklerini hep görüyoruz.
Evet.
Nitekim epidemiolojik veriler elimize ayrıntılı geçse kimler ölüyor, kimler hastalanıyor, yoksullar, pek çok literatür bu yönde, yoksullar, işsizler, insanlar iki arada bir derede kalıyor. İşe mi gideceğim, çoluk çocuğa ekmek mi getireceğim, hastalığa yakalanıp ölecek miyim diye.
Yani hastalık bulaşırken kimseyi seçmiyor fakat ölüm ya da yaşam kalitesi açısından baktığınızda yoksulluk daha bir ön plan çıkıyor yani.
Seçiyor hocam, seçiyor, seçiyor çünkü yaşam koşullarınıza bağlı.
Seçiyor gene de, öyle mi hocam?
Ben arabamla gidip geliyorum işime söz gelimi, toplu taşıma kullanmıyorum. Bu benim için bir artı oluyor ama herkesin aracı yok ve İstanbul'daki salgındaki patlamada da toplu taşıma çok büyük risk etmeni olarak görünüyor. Bir kez daha rica edelim Sağlık Bakanlığı'ndan şu salgınla ilgili veri tabanını açsın erişimimize. Pek çok epidemiolojik çalışma çıkar oradan ve salgının tabiatını, doğasını, dinamiklerini aydınlatırız. Türkiye ve dünyaya çok katkısı olur.
Gene burada gelen bir yani yorumu, keşke şu daha çok bisiklet yolu olabilse. İnsanlar, herkes belki araba alamayabilir ama bisiklet gibi hem kendi sporu hem çevre kirletmeden hem de güvenli bir şekilde işe gidip gelebilse demişler. Çok bence de haklılar değil mi hocam?
Tabii. Ancak biz söylemiştik gibi cümleler çok hoşuma gitmiyor ama yaptık bunu, gerçekten yaptık. Siz de biliyorsunuz. Salgının ta başlarında özellikle büyük kentlerde, metropol kentlerde toplu taşımanın hemen hızlı, stratejik, acil bir biçimde genişletilmesini söylemiştik. İstanbul'daki temel etmen de toplu taşıma ile ilgili, kalabalık evlerle ilgili. Kış geliyor, görüyorsunuz. İnsanlar nasıl ısınacak?
Bir soba başında bir odada.
Bir odada yoksulluk %10'dan %19'a resmi 8 ayda 2'ye katlandı. Gerçekte %40 dolayında. Dolayısıyla en temel etmenlerden biri de kışa girerken iktidarın ne yapıp edip mali kaynak yaratıp bağış mı isteyecek dolar milyarderlerinden, salgın vergisi mi koyacak, varlık vergisi mi koyacak, ne yapacaksa <clears throat> bulup sosyal destek politikalarını kışın işsizlere, yoksullara, Esnek çalışmaya zorlanacak insanlara bir gün git bir gün gitme, 8 saat değil 6 saat çalış gibi işverene ve çalışana ikisine birden mali destek sağlanması gerekiyor. Kuru kuruya tedbir, şu bu, şu bu, şu bu olmuyor.
Bu söyledikleriniz bütün dünya için geçerli tabii değil mi hocam yani?
Tabii ki.
Herkes de yani. Ve Avrupa peyderpey geçiyor bu zorunlu şeylere.
Almanya'nın başarısının altındaki temel etmenlerden biri bu. Anımsayınız, salgının başlangıcında Bayan Merkel 800 milyar avro ayırdığını söyledi bu iş için. Ve Robert Koch Enstitüsü'ndeki uzmanlara, bizim Refik Saydam Hıfzı Enstitümüz yaşasaydı şimdi Louis Pasteur gibi, Edward Jenner gibi İngiltere'deki, Fransa'daki ve Robert Koch gibi salgını o yönetiyor olacaktı. Yani günlük siyasetçiler değil, akla ve bilime dayalı politikalar. Siz dedi bize ne yapılacağını söyleyin. Robert Koch'a döndü. Onlar ne söylerse onu yapıyorlar. Az önce de belirttim. Sağlık Bakanı bile hekim notlarına bakmadan konuşmuyor Robert Koch Enstitüsü'nden. İkincisi de halka döndü. Dedi ki siz bilim insanlarının dediklerine uyacaksınız. Parayı biz bulacağız. Ve buldu. İyi kötü sosyal devlet, güçlü bir altyapı ve kurumlaşma. Kurumlaşma. O bakımdan Refik Saydam Enstitüsü'nün hızla yeniden açılması, özel olarak teknik ve insan gücünün donatımının sağlanması ve salgın yönetiminin oraya devredilmesi gerekir bence.
Haklısınız hocam. Hocam gene bir soru diyor ki yani bu Covid için alınan önlemlerin hepsi de çok böyle sert bizi kısıtlıyor. Böyle psikolojik anlamda bizi daha yumuşatıcı önlemleriniz yok mu diye sormuş birisi.
<laughs>
<laughs> Bizi sert bulmuş biraz hocam.
Evet. Tabii salgın yaşamın bütün boyutlarını etkiliyor ve bilindiği gibi sağlığın tanımında da yalnızca bedensel ve ruhsal yönden iyilik değil, sosyal yönden de iyilik, Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımı gereği. O bakımdan ne söylemeli? Sosyal psikologların, sosyal psikiyatristlerin yardımlarına başvurmalı. Konuşmacılar arasında sanırım onlar da vardır, düşünülmüştür.
Var, var.
Bu soruyu sosyal psikiyatristler, sosyal psikologlar yanıtlasa, politikacılar da düşünse yanıtını iyi olur ama böyle vur patlasın, çal oynasın da değil. İnsanlara gerçekten dayanışmacı, paylaşımcı, zorluklarıyla baş edici destek, anlamlı sosyal destek ile insanların gerilimlerini, bunalımlarını azaltmak olanaklı.
Hocam peki mesela 100 yıl önce o Birinci Cihan Harbi döneminde İspanyol gribi, hani son büyük çapta, hani arada böyle daha ufak çaplı pandemiler yaşadık ama o zaman virüsler bile ne olduğu bilinmiyordu ve birkaç yılda yani Dünya Savaşı'nın gerçi belki bitme nedenlerinden biri aslında İspanyol gribi olduğu söyleniyor geri planda. Çünkü ordularda savaştan daha çok gripten ölen askerler olmuştu.
Ve ama sonra bir şekilde kendiliğinden geçti bitti. Yani acaba gene böyle bir ümit, bunun da hani 1-2 yıl içerisinde kendiliğinden yani geçme konusunda ne düşünüyorsunuz dünya çapında baktığımızda?
İspanyol gribi 18-22 arasında deneyimlendi değerli hocam, bildiğiniz gibi ve onu tetikleyen de ne yazık ki Birinci Dünya Paylaşım Savaşı'nı yarattığı başta yoksulluk olmak üzere çok ağır ve olumsuz yaşam koşulları oldu. 4 yıl boyunca yaklaşık 50-55 milyon insanı aldı aramızdan. O tarihte 100 yıl kadar önce dünya nüfusu şimdikinin yarısından daha azdı. Toplumun hareketliliği, mobilitesi de kuşkusuz bugüne göre son derece sınırlıydı. Buna karşılık yine de 4 yıl gibi bir süre aldı. Şimdi şu yanlışı düzeltmemiz gerekir. Bizim uzmanlarımız arasında da oluyor ne yazık ki. Her salgın bir çan eğrisi çizer. Yok böyle bir şey. Korona tipik olarak önümüzde bir çan eğrisi çizip yani tepe yapıp aşağı inmedi. Yaptı tepesini, biraz iner gibi oldu. Hemen gevşedik, erken gevşedik. Salgın eğrisinin sıfırlanmasına izin vermedik. İkinci bir dalga demeyelim ama ilk dalga yükseltilerle dalga diken dalga diken sürüyor. O bakımdan bir şey öngörmek ve hele hele toplum bağışıklığına oynamak az önce belirttiğiniz gerekçelerle çok zor görünüyor. İkincisi, bu hastalıkta elde edilecek bağışıklıkla ilgili iki temel soru var. Az önce Ceyhan Hoca da belirtti. Bir tanesi süre bakımından. Ben literatürde yeni okudum. 69 yaşında bir kadın geçiriyor koronayı, Covid-19'u. Her şey düzeliyor. 23 gün sonra reenfeksiyon, ikinci enfeksiyon 23 gün. Demek ki süre çok kırılgan. Ayrıca elde edilen bağışıklığın koruma gücü de çok sınırlı. Dolayısıyla kendiliğinden sönümlenmesini beklemek affedersiniz, kesinlikle akıl ve bilim dışı.
Yani o zaman umarım burada şu anda üzerinde çalışılan yeni tedavi yöntemleri ağırlık kazanacak ve gene şu anda ben yani uzmanı değilim bu işin ama 200 civarında ya da 200'e aşkın aşının geliştirildiğini biliyorum dünyanın farklı yerlerinde. Bunlardan da herhalde bir şekilde bir sonuç çıkacaktır diye ümidimizi muhafaza ediyoruz hocam.
Hocam ümidimizi koruyalım ancak aşılarla ilgili bakın o 200'e yakın potansiyel adaydan ancak 3'ü 5'i öne çıkabiliyor.
Hı hı.
Onlarla da denenirken örneğin Oxford'da transvers miyelit gelişti değil mi? Brezilya'da bir genç 28 yaşında insan öldü gibi.
Bir iki hasta.
Bu bakımdan çok özenli, güvenilir aşıların güvenliğini ve ne derler, etkinliğini korumak zorundayız. Son olarak ben şunu söylemek isterim. Bir sorunuz vardı orada. Dünyada salgın yönetimi sizin elinizde olsa ne yapardınız diye.
Evet.
Orada Bir kere IMF ve Dünya Bankası'nın kaynak yaratmasını beklerdim. Yoksul ülkelere yardım, borçlarını ertelemesini, silmesini bir miktar beklerdim. Ve bir de bir hayalim var, onu da seslendirerek bitireyim. Örneğin ben Dünya Sağlık Örgütü Başkanı olsaydım, siz de Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri olsaydınız, kapınızı çalardım, sizi ikna ederdim. Ne yapar yapar, Güvenlik Konseyi'ni ya da BM Genel Kurulu toplantıya çağırmanızı sağlardım. Gelir orada bir konuşma yapardım. Genel Kurulu ya da Güvenlik Konseyi'ni etkilemeye çalışırdım. Derdim ki bütün dünyada küresel ölçekte eş zamanlı 14 günlük kapatma. Bunun maliyeti derdim, yaptırdım DSÖ Genel Başkanı olarak yaklaşık 4,5-5 trilyon dolar. IMF ise bu yıl küresel Outlook raporunda, genel görünüm raporunda küresel ekonominin yaklaşık %5 yani 4,5 trilyon dolar dolayında küçüleceğini öngörüyor. 14 gün kapatmayı yapmasanız da yapın bunu bir an önce, 4,5-5 trilyon dolarla salgının bu azgın hızını keseriz. Arkasından da bir süre, birkaç ay çok dikkatli giderek aşı gelir belki o arada, ilaç gelir bu arada. R0 çok düşer. Şu anda 3 gibi İstanbul'da, korkunç bir rakam. Bu şekilde yol alabiliriz diye böyle bir küresel hülyam var.
Sayın Hocam, yani bir sizi dinlerken söz aklıma geldi. Bir zincirin ne kadar güçlü olduğu en zayıf halkası kadar diyoruz. Bütün dünyadan siz yani zengin ve imkanlı ülkeler olarak bu hastalığı çizmeye, yani ortadan kaldırmaya çalışın. Yani Afrika'da bir Zaire ülkesinde, bir Kongo'da bunu kalsın, gene bütün dünya yayılacak. O zaman çok haklısınız. Bunun dünya çapında bir, zaten sizinle şimdi konuşmamızın hani amacı da oydu. Bu acilen bir şekilde dediğiniz gibi koordineli, uluslararası, ilk slaytınızda belirttiğiniz gibi, tamam önlemler ulusal bazda ama mutlak surette dünyanın hep birlikte koordine edebileceği bir mücadele şeklinde olması lazım. Bunun başka türlü, çok haklısınız. Yani ben de baktığım zaman başka türlü göremiyorum. Yani İran'dan sınır geçişimiz var, Azerbaycan'dan şimdi savaş var, gelip giden oluyor, o sınırı gece oldu mu kimse bilmiyor. Dolayısıyla hasta mıdır, sağlık mıdır? Bu Avrupa'da sınır yok zaten ülkeler arasında. Hep beraber bu işi ele almadan mümkün değil. Çok haklısınız. Yani onun bir şekilde nasıl olur? Hiç o Dünya Sağlık Teşkilatı'nın ya da söylediğiniz yani Dünya Bankası'nın yani o özel şeyleri de pek gündeme de gelmiyor galiba, değil mi hocam?
Getirmezler çünkü küresel emperyalizmin işine gelmez. Çünkü bu süreçte o ünlü 3-5 dolar milyarderi dünyada servetlerini katladılar. Yani salgın yoksulu daha yoksul, varsılı daha varsıl kıldı ne yazık ki. O bakımdan dünya insanlarının, küresel kardeşlerimizin şunu sorgulaması gerek. Bu salgının temel nedeni vahşi kapitalizmdir.
Doğayı sömürmek, sömürmek maksimum kar her durumda. Bu bir zoonozdur karşımızdaki hastalık. Virüs bir mutasyon, yani evrim ürünü doğal olarak gelişmiştir. Yaşama çıkmıştır karşımıza. <clears throat> Sorgulamalıyız neden böyle? Küresel kapitalizmi ve sömürüyü yok edecek, yeni emperyalizmi adına küreselleşme denen dışlayacak, mahkum edecek, daha dayanışmacı, daha paylaşımcı, daha adil, başka bir dünyanın mümkün olduğunu artık insanlar görmeli. Bunu inşa etmenin zamanı artı sağlıkta da bana dokunmayan bin yaşasın, bilmem her koyun kendi bacağından, bunları unutmak gerekiyor. Ya hep ya hiç, ya hep ya hiç.
Hocam haklısınız, hep birlikte. Yani tek başına kurtuluş yok. Yani öyle görüyoruz bu sürede. Ve yani o Amazonlardaki yağmur ormanlarını korumadan, kutuplardaki buzulları korumadan, dünyanın ısınmasını durdurmadan, hava kirliliği, bakın hepsinde çünkü araştırmalar çıkıyor, hepsine de alakalı var. Bu hastalık bitmeyecek. Bize verdiğiniz bu dünya vizyonu için çok teşekkür ediyoruz sevgili hocam. Şimdi birkaç dakika ara ve sonra tekrar devam edeceğiz.
Benim bir son yansım vardı. Onu arkadaşlar yansıtırlarsa Cumhuriyet'le başlamıştık. Cumhuriyet'i kutlayarak en son yansıya ben mi geleceğim?
Evet hocam.
Evet. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı bir kere daha kutlamak istiyorum. Sizi ve derneğinizi kutluyorum. Bizi izleyenlere de şükranlarımı sunuyorum.
Onur verdiniz hocam. Sağ olun.